Bir gün öleceğiz. Son yolculuğumuz camiden olacak. Hüner, musallaya cenaze olarak uzanmak suretiyle camiye gelmek değildir. Hayattayken, daha bu can tendeyken cami ehli olmalıyız. Zira Hazreti Mevlana Kuddise Sirruhu bizleri uyarıyor. Yaşarken bedeni dönmemişse Mevla'ya, iyi bilirdik desek kaç yazarlar mevtaya. Ömür boyu yüzünü kıbleye çevirmeyen adamın ölümünden sonra yüzünü kıbleye çevirseniz de bu ona bir fayda sağlamayacaktır. O yüz hayattayken kıbleye dönmeliydi. Ne güzel ifade etmişler. Camiye gel. Ezanla gelmezsen salayla gelirsin. Dik gelmezsen yatay gelirsin. Elbiseyle gelmezsen kefenle gelirsin. Canlı gelmezsen ölü gelirsin. Anla artık anla. Mutlaka gelirsin. Gel camiye, canlı gel. Yoksa mevta gelirsin. Cenab-ı Hak camilerin sevgi ve muhabbetini kalbimize yerleştirsin. Yakınlığına vesile olacak secdeler edebilmeyi, miracımız olacak namazlar kılabilmeyi, cemaate devam etmek suretiyle camileri imar ve ihya edebilmeyi Rabbimiz cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Amin.